Şu statta Uğurcan'la Abdullah Avcı'nın yüzünü nasıl gönderdik ya. Hani bugün ölsem üzülmem yani.
Ya Pendik'ten dört yiyen takım bugün Trabzon'a iki attı diye sevinip kendimizi kandırmaya gerek yok. Bir oyun planımız yok.
Transferler de geldikten sonra takım yavaş yavaş oturacak. Oturduktan sonra gerçek büyüğün kim olduğunu herkes görecek.
Beşiktaş için seçilen bir adam abi verdiği sözlerin hepsini tutmak zorunda.
En büyük Beşiktaş, başka büyük yok. En büyük Beşiktaş, başka büyük yok.
Egemen ilk defa yüzün gülüyor şu an.
Çok şaşırtıcı ya.
Değil mi?
Ya benim yüzüm gülen olay ne biliyorsun? Takım yine kötüydü. Ya Beşiktaş zaten alıştık. İç sahada zaten kötü. Dış sahada da kötü ama en azından bizi Trabzonspor çok şansa yendi bu statta. Ya yemin ediyorum belki Trabzon'dan alacak ama inanılmaz şansa balsa yani hep ya Montero'ya çarptı ya birine çarptı. Şu statta Uğurcan'la Abdullah Avcı'nın yüzünü nasıl gönderdik ya. Hani bugün ölsem üzülmem yani.
Bir de kötü sezonda mı?
Sevmiyorum abi. Trabzon'u sevmiyorum kardeşim. Alınmayın. Çebi'yi de sevmiyorum. Şenol Hoca'yı da sevmiyorum kardeşim. Sevmiyorum çünkü bu hal, bu takım bu hale bırakıp gidenler Trabzonlulardı. Sevmiyorum. Kusura bakmasın.
Şenol Hoca ne yaptı ya?
Ya bu e, yapılan transfer Amarteyler falan. Yani çok reklam yapmak istemiyorum.
Ha o, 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 o taraftan okey.
Selimiye Spor'un bir antrenör abimiz var. Sağ olsun dedi ki Amartey'i ben Selimiye Spor'da oynatmam dedi.
Bugün nasıl oynadı Amartey?
Ben Amartey oynuyor muydu? Ben görmedim.
Bugün altı numarada bence e, Beşiktaş'ta çıktığı maçlarda en iyi performansını sergiledi bence.
Oynuyor muydu Amartey? Vallahi Allah. Bilmiyorum. Demek ki Trabzon çok kötüymüş. <laughs> Amartey. Hakikaten üzüldüm yani.
Ama bir şey diyeceğim. Trabzonspor'un altı numarası da Batista Mendy. Çok üst düzey oynuyor, oynayan bir futbolcu yani sezon genelinde.
Şimdi şöyle de bir durum var. Beşiktaş için artık e, bir kırılma noktasıydı bu maç. Yani ama önümüzde Antalya deplasmanı var. Çok zor bir deplasman. Kupanın son on altı turu. Ama bugün hani şöyle e, ben Amartey'i görmedim. Yalan söylemiyorum. Zaten Trabzon çok kötüydü ama Beşiktaş olarak Allah razı olsun Semih'ten. Yani bizim takımda şut çekmek yasaklamışlar herhalde. Ben öyle düşündüm. Abi bir şut çekin ya. Bir hani pas pas. Ya bıktık baba biz bu halı saha şeydi ki halı sahadaki hani para oynayıp keyif almıyoruz ki. Yani oynamadık ki. Şut çekin. Allah razı olsun Semih'ten. Bizi izliyorsa Allah ayağına kurban versin. Allah kadar ne murad varsa o kadar dilenci duası ödedim. İki tane şut attı, bizi sevindirdi. Bugün inşallah güzel bir galibiyet aldık. Trabzon ikili avarajına gerisi üç sıfır bizi orada yenmişlerdi. Bir gol olsa daha iyi olacaktı ama hakkımızda hayırlısı bakalım.
Sağlık olsun.
Haftaya bakalım Kayseri'ye gideceğiz. Burak Hoca var. Ee, Sergen Hoca var Antalya'da. İnşallah da daha güzel güzel galibiyetleri burada birlikte kutlarız.
Son soru. Vincent Aboubakar affedilmeli mi? Tek kelime cevap istiyorum.
Vallahi ben seviyorum. Allah affeder, çarşı affetmez. Affedilmesin. Hayır. Ben istemiyorum abi.
Eyvallah.
İstemiyorum abi, yok.
iki sıfırlık derbi galibiyeti. Ee, ne düşünüyorsun maçla alakalı?
Ya güzel bir galibiyet ama şunu da söylemek lazım. Kimse kendini kandırmasın. Bugün biraz şansa bala kazandık. Adamlar karşı karşıya kaçırdı. İşte zaten doğru düzgün top da oynamadı Trabzonspor. Yan pas yan pas uzun pasla çıkmaya çalıştılar. Biz de birkaç tane fırsat bulduk. Onları değerlendirip gol attık. Ya biraz da Semih'in şansınaydı. Allah razı olsun. Önü açık olsun. Zaten böyle devam ederse uzun süre Semih'i de tutamayacağız.
Yani ama kimse kendini kandırmasın. Geçen hafta ya Pendik'ten dört yiyen takım bugün Trabzon'u iki attı diye sevinip kendimizi kandırmaya gerek yok. Bir oyun planımız yok.
Evet.
Oturmuş bir takım yok. Hala üç transfer bekliyoruz. Yani üç transferle de belimiz ne kadar dolacak o da belli değil. Ya bu yüzden kendimizi kandırmaya gerek yok. Ya bu sezon için koyabilecek en iyi hedef üçüncülük. Üçüncülük için önemli bir maçtı. Ben Beşiktaş adına mutluyum.
Bu sezon için üçüncülük dedin ama Beşiktaş Türkiye Kupası'na da yarışıyor. Sence Türkiye Kupası'nı alabilir mi?
Bence alamaz. Çünkü yarı finalde finalde Galatasaray ve Fener geldiği dakika yine eğleneceğiz. Yani çok şans lazım bize. Dediğim gibi çok zor. O da çok zor. Ama bir ihtimal yani şansa bağlı tamamen.
Sonunda yüzümüz güldü. Gerçek Beşiktaş yavaş yavaş ayağa kalkacak. Transferler de geldikten sonra takım yavaş yavaş oturacak. Oturduktan sonra gerçek büyüğün kim olduğunu herkes görecek.
Peki o beklediğin transferler neler abi? Yani şimdi transfer lazım. Bunu açıkça görüyoruz. Bugün bir derbi galibiyeti olmuş olsa da eksikler var.
Şimdi bizim önce bizim önceki yönetim büyük bir kötülük yaptı Beşiktaş'a.
Hangi bölgelere? Evet.
Ama bundan sonra şimdi bir stoperi açıklamışlar. Bir orta saha ve bence bir de bir Aboubakar affı gelecek gibi hissediyorum ben.
İster misin abi Aboubakar'ın affolmasını?
İsterim. İsterim çünkü onu düşünecek vaktimiz yok. Onu düşünecek vaktimiz yok. Öyle bir hani şey yapacak vaktimiz yok. Ayağa kaldırmamız lazım Beşiktaş'ı. Bu da yavaş yavaş olacak. Trabzon'u yendik. Zaten ondan sonra üçüncülükten sonra gideceğiz yani. Bir yürüyeceğiz yani, onu düşünüyorum. Biraz zaman versinler. Şimdi yeni kuşak çok bilmez yani bunu. Biz eskiden çok daha acılar çektik. Ama ayağa kalkacak Beşiktaş bir ayağa kalkacak.
on beş sene şampiyon olamadı Beşiktaş.
Biz en büyük camia biziz. Bundan daha büyüğü yok. Bu ayağa kalkacak. Taraftarın sabretmesi lazım. Güzel işler yapacağız yani. Ben ona inanıyorum. Bundan sonra bu bir başlangıç olsun. Bundan sonra da yürüyecek Beşiktaş inşallah.
Peki abi. Ağzına sağlık.
Öncelikle e, bize Semih Kılıçsoy'u kazandıran, üç maçta görev yapıp üç maçta da koyan Serdar Topraktepe'ye çok teşekkür ediyoruz canı gönülden. Çünkü bize bir yıldız kazandırdı. Kimse Semih Kılıçsoy'u tanımıyordu. Yedekten giren, seksen beş doksanda giren bir oyuncu olarak biliyordu. Ama Semih bugün gördüğümüz üzere şov yapıyor. Şovuna şov katıyor.
Oley!
Semih
Oley! Semih Kılıçsoy!
Semih çocuğu Semih Kılıçsoy.
Beşiktaş'ın çocuğu Semih Kılıçsoy!
Oley!
Ben diyordum ki ne zaman olacak?
Beşiktaş'ın çocuğu Semih Kılıçsoy. Oley! Oley! Semih Kılıçsoy.
E, Aboubakar'ın da affı gelmiş.
Evet kardeşim.
Aboubakar eklenecek takıma. Şimdi bir tane stoper almışız. Böyle transferlerle Hasan Arat'ın hatalarını kapatacağını düşünüyorum. Çünkü Hasan Arat bize çok vaat verdi. Paris'ten, Chelsea'den anlaşılan oyuncular dedi. Fofana ismi duyduk, Talisca ismi duyduk, Madueke'ler, bir sürü yıldız ismi duyduk. Ama hiç kimse olmadı. Bari güzel transfer yapıp bu sezonu en iyi şekilde bitirmek istiyoruz. Bizim hedefimiz şu an Ziraat Kupası. Ziraat Kupası'nı alıp The Godfather'ımıza, yani Fernando Santos'u da başarılar diliyoruz.
üç yüz dakikadır gol atamıyorduk neredeyse. Takımın gidişatı kötüydü. Tabii Semih Kılıçsoy'un oynamadığı maçta da zaten gördük. Takımda üretkenlik sıkıntısı var. Beşiktaş'ın şu andaki tek sıkıntısı kreatif bir on numara. Kreatif bir on numara gelirse çıtayı Beşiktaş iki üç daha yukarı arşa çıkarabilir.
Ee, Eğer Hasan Arat bizi gerçekten seviyorsa, Beşiktaşlı olduğunu düşünüyorsa ve Beşiktaş taraftarını seviyorsa kreatif bir on numara ve verdiği sözlerin hepsini tutmak zorunda abi. Burada kaç milyon taraftar işini gücünü bırakıp geliyor, Beşiktaş için geliyor. O da Beşiktaş için geldi, Beşiktaş için seçildi. Beşiktaş için seçilen bir adam abi verdiği sözlerin hepsini tutmak zorunda. Dediğim gibi abi bizim öyle çok beklentimiz yok bu transfer dönemi. Biz yaz transfer döneminde beklentimiz yüksek. Şu anda kreatif bir on numarayla ve bir de gelebiliyorsa eğer elinden bir sekiz numara ya da altı numara Beşiktaş'ın bu sezonki işini çözer. E, hedefine de ulaştırır Beşiktaş'ın bu sezon şu andaki artık vaziyette. E, eğer gelirse de ne mutlu bize gerçekten. Ya destekliyoruz biz Beşiktaş'ı. Her zaman Beşiktaş abi bizim için.
Güzel bir galibiyet. E, mutluyuz. İhtiyacımız vardı. iki bin beş jenerasyonumuz Beşiktaş'ımızın çok güzel ilerliyor, devam ediyor. Demir Ege, Semih Kılıçsoy, e, işte daha küçükler olsun, Yakup Arda gibi isimler şans bulmaya devam edecek. Mutluyuz. E, Beşiktaş'ın kurtuluşu her zamanki gibi tekrardan öz kaynak olacaktır. Böyle devam edeceğiz.
Ya zaten Türkiye'nin iki bin yirmi dört jenerasyonu bayağı iyi. Özellikle işte Kenan'dan bahsedersek, işte Arda'dan bahsedersek ve Semih gibi önemli yıldızlarımız var. Evet. iki bin yirmi dörtte çok büyük performanslar bekliyoruz ikisini, yani üçünden de dördünden de.
iki bin dört iki bin beş jenerasyonu Beşiktaş'ta bizim zaten hani Rıza Çalımbaylardan, Samet, Samet Aybaba gerçi sonradan transfer oldu ama hani e, genç bizim öz kaynağımız Beşiktaş'ımızın Serpil Tuz'un dediği gibi altyapı değil öz kaynak Beşiktaş'ın kurtuluş reçetesidir. E, bugün de Semih Kılıçsoy, Demir Ege gibi şu anda aktif oynayan on bir oyunculardan söylüyorum. E, bizim kurtuluşumuz tekrardan öz kaynağa yönelmektir. O yüzden öz kaynaktan çıkan oyuncuları destekleyeceğiz. Öz kaynaktan öz kaynaktan çıkan oyuncuları de tezahürat yapacağız. Bunlarla beraber biz tekrardan kurtuluş reçetemizi yazacağız. Bizim e, en büyük olayımız öz kaynaktır. Bir, yurt dışından iyi oyuncular gelebilir. Evet, Hasan Başkan şu anda ya, geç kalmış olabilir ama şu anki takım için e, yani hızlı Onana geleceğine geç ve yavaş bir şekilde yıldız oyuncular gelsin veya işte doğru oyuncular gelsin. Biz bunu bekliyoruz şu anda tam olarak.
Kesinlikle.
Yani atıyorum üç tane Onana geleceğine bir tane çok farazi bir isim ve söylüyorum. Talisca gelsin veya ne bileyim Quaresma gelsin. Ee, bizim isteğimiz şu anda tam olarak bu.
Maçla alakalı görüşlerini alacağım öncelikle.
Maçla alakalı abi çok yendik, çok mutluyuz. Hani Beşiktaş'ın e, durumu da bizi çok etkiliyor. yedi yirmi dört Beşiktaş peşinden koşuyoruz. Hani işimizi gücümüzü bıraktık. Bu durum bizi çok üzüyor. Hani Hasan Arat geldi, transferler yok. Transferleri de istiyoruz. Yani yenmesi bile bizi çok mutlu etti.
Aboubakar'ın affedilmesini ister misin?
İstemiyorum. Aboubakar'ın affedilmesini istemiyorum. Hainlik yaptı Beşiktaş'a. Aboubakar'ı istemiyoruz.
Beşiktaş'ın sahibi taraftarıdır. Beşiktaş'ın sahibi taraftarıdır.
Evet, Abubakar'ı şu anki taraftarların çoğu istemiyor. Abubakar affedilmeli mi? İlk bunu soruyorum, sonra maçı alacağım.
Ee, Abubakar affedilmemeli çünkü daha önce bizi sattı. Bu yüzden e, çarşı olarak biz Abubakar'ı istemiyoruz. E, bundan sonra da e, Hasan Arat sözlerinin tutmasını istiyoruz. E, transfer istiyoruz. E, takımda takımın yarısının gitmesi lazım. Çünkü biz e, eski ruhuyla oynayan Beşiktaş'ı çok özledik. E, ondan sonracıma e, bu şekilde hayırlısı olsun. Güzel bir galibiyet aldık. Umarım her zaman böyle gider ve Beşiktaş umarım inşallah toparlanır.
Beşiktaş galip geldi, mutlusun. Maçla alakalı gö- görüşlerini alayım.
E, tabii ki mutluyuz ama şimdi takımın e, biraz daha oturması lazım. Herkesin dediği gibi, bildiği gibi dokuz numara, on numara bir forvetimizi almamız lazım. Yani biz Beşiktaş'ın bu galibiyetine bayağı bir özlem duymuştuk. Gerçekten de bugün çok sevinçliyiz. Yani biz camiamıza da güveniyoruz. Kulübümüze de güveniyoruz. Oyuncularımıza da güveniyoruz. Hani iyi işler yapacağımıza inanıyoruz. Bizim tek istediğimiz yani Fernando Santos ve Hasan Başkan'dan e, şu formayı hak etmeyecek futbolcular var. Gerçekten de herkesin bildiği gibi futbolcular var. Bunların e, formalarının elinde alınması. Örnek verelim Cenk. Bugün Cenk bir sürü pozisyon kaçırdı. Yani Cenk'in yerine artık düşünebilirler. Forvet düşünebilirler. Altyapıdan çıkma oyuncuları düşünebilirler. Nitekim de Semih Kılıçsoy'u gördük. Semih Kılıçsoy'u daha demin arkadaşın dediği gibi kimse tanımıyordu. Bakıp görüyoruz Türkiye'nin altyapılarından da böyle genç oyuncuların çıkması e, bizi sevindiriyor. Hele hele Beşiktaş'ımız da olması çok sevindiriyor. Yani benim tek istediğim, nacizane isteğim Hasan Başkan ve e, Santos hocamızdan formayı hak edecek insanlara versinler. Bizi de üzmesinler. Bu alemin de en büyük kralı Beşiktaş'tır.
Santrafor eksi olduğunu söyledin. Abubakar'ın affedilmesini ister misin bir taraftar olarak?
E, tabii ki yani bu sene bizim kalbimizi kırdı yani açık açık söyleyeyim. Abubakar kırdı ama Abubakar'ın daha önceki sezonlarda da yaptıklarını biliyoruz. Kaç defa bizi ipten kurtardı, kaç defa puanlarımızı getirdi, derbilerde gollerimizi attı. Yani Abubakar'ın tabii ki şu anda yani böyle bir lüksümüz yok, istememe lüksümüz yok. Yani Abubakar'ın tekrar takıma dönmesini çok isterim ben.
Rahat bir üç yüz dakikadan sonra gol sevincimizi yaşadık. Semih Kılıçsoy'a buradan çok teşekkür ediyoruz. Bizim yüzümüzü güldürdü. Bu hayatta biz sadece Beşiktaş'la mutlu oluyoruz. Beşiktaş'ın bizi mutlu etmesini de çok seviyoruz. En büyük Beşiktaş, başka büyük yok. En büyük Beşiktaş, başka büyük yok. En büyük Beşiktaş, başka büyük yok.
Hasan Arat transfer getireceğim dedi, getirmedi abi. Hepimizin güvencini kırıyor. Şey, kendine oy atmak isteyenlere oy attırdı. Daha ne yapsın? Ondan sonra oy atanların hepsine şimdi üzülüyor. Transfer getirsin bari bir tane iki tane. Svensson'la takım mı yürüyecek abi? Cenk ne?
Sana, sana güzel bir haber vereyim mi? Beşiktaş bugün yirmi sekiz yaşında İngiliz bir stoper aldı. Biliyor muydun?
Biliyorum abi.
Evet. Demek ki yavaş yavaş transferler oluyor değil mi?
Hayır.
Aa, olmayacak mı daha?
Abi. <laughs> Peki bugün en çok kimi beğendin onu söyle bakalım.
Semih Kılıçsoy.
Başka kimse yok muydu ya Semih'ten başka?
Yok.
Ne olacak böyle peki?
Takım yürümez.
Birine bir şey oldu. Takım yürümez değil mi böyle?
Evet abi.
Peki Fernando Santos'u beğeniyor musun?
Oynattığı oyunu beğeniyorum ama çok beğenmiyorum. Kadrosunu beğenmedim.
Ya iyi bir kadro verilirse Fernando Santos'la iyi işler yapılır diyorsun.
Yapılır.
Merhabalar, ben Instagram sayfasına bir yorum yazmıştım. Trabzonspor'un maçına gidiyoruz Beşiktaş'ın ve alıp geliyorum diye. Beşiktaş taraftarlarından eğer kazanamazsak seni buluruz demişlerdi. Buradayım, maçı aldım gidiyorum.
Peki Beşiktaş sence önceki haftalara göre daha mı iyi bir futbol oynadı yoksa Semih Kılıçsoy mu fark yarattı? Beşiktaş iki sıfır kazandı.
Yarattı diyelim. Semih fark yarattı, kazandık diyelim. Ben öyle yorum yapıyorum.
Peki teşekkür ederim.
Ben bugün sadece çok sevinçliyim çünkü Beşiktaş bana en büyük hediye etti. Bugün doğum günüm, kazandı.
Aa süper.
Evet.
Buradan da isminiz neydi?
Menekşe.
Menekşe. Buradan da Menekşe Hanım'ın doğum günü kutlu olsun.
Ama, e, eşim Trabzonlu, çocuklarım Trabzonspor'u tutuyor.
Eyvah.
Onlar için tabii ki üzüldüm biraz ama e, benim için çok güzel oldu.
Daha yüksek, evet. Evet, burada gerçekten hayal etmiyordum ben böyle görüntüler.
Bu arada Almanya'da eşime, çocuklarıma çok selam söylüyorum. Öpüyorum.
Almanya'ya selamlar buradan. Evet, bugün Beşiktaş kazandı. En sevdiğiniz, en beğendiğiniz futbolcu kimdi söyleyin bakalım.
Ee, benim e, performansıyla e, Semih Kılıçsoy bugün iki gol attı. Ayağına sağlık.
Beni Semih Kılıçsoy çalımlarıyla, gerek olsun pasları, gerek olsun çalım, e, golleriyle çok etkiledi beni gerçekten. E, Ghezzal da çok iyiydi. E, bütün takım bugün iyiydi. Amartey de bayağı iyiydi. Onun da performansını bayağı beğendim. Böyle devam etsin istiyorum. İnşallah yenilmeyiz bir daha.
Peki sana sorayım.
Ee, Semih Mevert, çünkü Trabzonspor iki tane fırsat yakaladı. Ee, birini out attılar, birini de karşı karşıya Mert kurtardı. İkisi de gol olsaydı maç berabere biterdi. Semih de iki gol attığından dolayı.
Semih, sen en çok kim beğendin? Kameraya dön ama.
Ee, Semih'i beğendim ve Raşita'yı beğendim. Daha...
Ha... Kim başka? Semih ve Rashica mı?
Evet.
O zaman kameraya bakarak en büyük kim onu söyleyin bakalım.
En büyük Beşiktaş!
Bence affedilmemeli. Çünkü iki kere sattığı için ben affetmem.
Abi bak gel seninle bir ufak bir beyin fırtınası yapalım. Şimdi Aboubakar sene sonuna kadar hiç oynamadı diye farz ediyoruz. Aboubakar satılacak. Sence hangi kulüp ne kadar para verir Aboubakar'a?
Valla onu hiç bilmiyorum.
üç milyon euro falan verirler değil mi?
üç milyon anca verirler. Çünkü sakat olduğu için ben üç milyon veririm.
Şimdi şöyle bir senaryo düşünelim. Aboubakar oynamış. Ee, kalan maçlarda da altı gol dört asist yapmış. Aboubakar'ın fiyatı artar mı?
Artar. yedi milyon olur.
Sence şu an Aboubakar affedilmeli mi, affedilmemeli mi?
Affedilmemeli.
Abi dört milyon eurodan bahsediyoruz. Bataklıkta Beşiktaş ya.
Ya bataklıkta ama Bir taraf affetmesini istiyor, bir taraf istemiyor yani, orada var. Ya bence affedilmesi lazım yani, gol forvet oyuncumuz hiç yok. Yani Semih'le gidilmez bu iş.
Evet.
Yani sonuna kadar.
Aa. Hiç mi olmaz?
Cenk'te olmaz abi. Cenk'te bir şey yapmıyor ki.
Yani Cenk, Cenk konusunda okeyim. Ee,
Ama Semih yapabilir yani. Semih bir on iki on üç milyona gidebilir. Bence.
Semih on üç milyon euroya verir misin? Başkan, başkansın bugün. Semih on üç milyon euro teklif geliyor. Verir misin?
Veririm yani.
Ya, verdiniz mi?
Vermem abi.
Abi şu an Semih Kılıçsoy benim takımımda olsun.
Abi vermem. Şu an vermem. Abi şu an vermem.
altmış milyon eurodan kapıyı açarım. Şu an.
Evet.
Şimdi abi yanlış anlama. Bizde dört tane oyuncu çıktı. İrfan Yılmaz bedava gönderdik.
Tamam.
Doğru mu?
dört milyon. O yönetimin hatasıdır.
Abi şu an Semih'i gönderirsen, şu an Semih'i gönderirsen biz sezon sonu ne yapacağız?
Ondan sonra
Oynayan takımda bir tek Semih.
şimdi abi Semih var ama Emirhan vardı. Gönderdik. iki mi üç milyona.
Abi biz zaten onları değil, deyirik ki köhne başkanın hataları.
Diğerlerin
Abi çapraz duralım mı kameraya?
Biz zaten diyoruz ki onları göndermeyle bizim başkan hata yapmış. Eski başkan.
Zaten büyük hatadır abi.
şimdi Emirhan nerede oynuyor?
Evet hata. Şimdi aynısını yapsalar aynı hata olur.
Emirhan nerede?
Başakşehir'de şu an.
Gittiği takımda oynayabildi mi?
Torino'da oynayamadı.
Oynamadı. İrfan Yılmaz oynayabildi mi?
Rangers'ta ara sıra oynuyor.
Aynen. Bir şey yapabildi mi? Yok.
Yani
Serdar Serdar Saatçi vardı.
Rangers'ta şampiyon oldu.
Gönderdiler.
Braga'da.
Çok güzel oyuncuydu.
Evet çok güzel oyuncu.
Ben olsam satmazdım. yirmi otuz milyona satardım. Ha, Semih de şimdi güzel oynuyor. otuz kırk milyona satarım ben oyuncuyu.
Evet, ama on iki on üç düşük geldi. O yüzden bir kafam karıştı abi. Çünkü daha yeni Sacha Boey otuz beş milyon euroya gitti.
Ya yeni şimdi Semih Kılıçsoy yeni yeni atılıyor maçlara.
Evet.
Daha çok güzel oynasa, derbilerde çok güzel oynasa yirmi otuz kırk milyona gider bu oyuncu.
Bugün ilk büyük maçını çıkardı ve gerçekten A, A plus oynadı.
Bugün güzel oynadı. Güzel oynadı. Tebrik ediyorum. Jack'ten daha güzel oynadı. Helal olsun yani çocuğa. Yani gittiği yere kadar gidecek o.
Peki abi, ben sana Aboubakar affedilmeli mi?
Hayır abi. Kesinlikle.
Kesinlikle hayır.
Kesinlikle abi.
Abi profesyonel düşünelim ya.
Abi profesyonel düşünürse zaten kimse takımına karşı böyle saygısızlık yapmaz. Beşiktaş saygısızlığı hak etmiyor abi. Aboubakar'ın yaptığı saygısızlıktı.
Doğru, doğru diyorsun, doğru.
Bize abi ilk önce bir altı numarayla on numara bir forvet lazım, bu kadar. Ha, defansa da adam gibi transfer lazım.
Bugün bir tane stoper geldi Beşiktaş'a. yirmi sekiz yaşında bir İngiliz ama ya yalan olmasın oyuncuyu övmeyeceğim.
Gördüm.
Bir şeyini görmedim yani hani.
İlk şimdi gördüm. Bilmiyorum nasıl izlediğini görmedim. Nasıl oynadığını görmedim.
Ben de bilmiyorum. Ya sonuçta Premier Lig'den Amartey de geldi yani hani.
Ama bu sene Beşiktaş'ın transfer beklemesinler abi. Çünkü bu sene Ahmet Nur Çebi takımı batırdı iyice. yedi buçuk milyona Onana'yla Amartey'i aldı. Hiçbir şey yapamadılar. Şimdi Onana'ya Amartey'e dönüyor. Onana oynayamıyor. Sakat aldığımız oyuncu Bayil oynayamıyor. Sakatlandı.
Bayıl gitti.
Yani gitti ama
Onana gitti. Evet. Rozier gitti.
ya Rossi güzel oyuncuydu. Yani onu da satardık on beş yirmi milyona ama kendine yazık etti oyuncu. Yani takımı iyi böldüler.
Evet, ben sana Aboubakar affedilmeli mi?
Affetmeli abi.
Affedilmeli.
Evet.
Bir tane geldi sonunda. Neden affedilmeli peki?
Forvetimiz yok abi.
Kesinlikle tek sebep bu değil mi?
Evet abi.
Peki bugün e, Semih Kılıçsoy haricinde oyunu değerlendirmişsin. Beşiktaş bugün artı yaptığı şeyler var mıydı önceki haftalara göre?
Abi bugün çok güzel oynadı. Beşiktaş'ı tebrik ediyorum.
Böyle sözüm abi.
Peki, ağzına sağlık, teşekkür ederim. Ve biz de tabii hemen.
Ben bir şey söyleyeyim mi abi? Bu takımda sadece Mert Günok yeter o kadar. Mert Günok. Çünkü güzel maçlarda kurtardı. Bak ben Pendik'te oturuyorum abi. Pendik bile bize dört tane attı. Bak Pendik'te oturuyorum ha. Dört tane yedik adamlardan ya. Ayıp yani ya. Pendik Spor kim abi ya? Ayıp yani. Beşiktaş'a yazık abi yani. Maçlara gidiyoruz yine yazık abi.
Evet, Beşiktaş
yedi yüz lira para ödemişiz.
Taraftara yazık abi ya.
Paramıza yazık yani.
Beşiktaş derbi kazansa bile şu an önceki yaralar sürekli açık, kapanmıyor.
Bize Talisca lazım, Gomez lazım, Quaresma lazım. Defanslı adamlar lazım.
Anlıyorum.
Mert'e helal olsun. Adam gibi adam abi kendisi. Bu kadar yani.
Evet.
O kadar taraftar yazık abi.
Evet, biz de futbol kaliteli oyuncularla oynanır tezini e, doğrulamış olalım. E, videonun sonuna geldik. Beşiktaş Trabzonspor'u iki sıfırlık skorla mağlup etti. Biz de Beşiktaş taraftarlarına sorularımızı ilettik. Videoyu beğendiyseniz like butonuna basıp kanala abone olabilirsiniz. Sizi tabii ki de çok seviyorum.